Bakın Volkan karakterler. Bir var. Nerede? İşte e, mavi bilmem ne varsa hani bu bir Fransız kalabalığı var ya, orada bir Fransız olmaz mı diyordu. O, o videoyu istemeyenler artık izleyebilir. Koyayım. Video başlasın. Baba bu seri hep gelir yani. Ama bu seri yılda bir gelecek. Her bir insan olduğunda gelecektir yani. Gelir abi yani. Gelir yani. Ve bu videoda birazcık ve bu videoda sonra bir hayal oyunu yapacağız. Bunlar hayal oyunu olduğu için bu var, bu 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 şakalar günü on bir ay sonra çektik. Neyse, başlayalım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün Merve'ye şakalar yapacağız. Zaten Merve'nin kim olduğunu biliyorsunuz. Aslında e, e, yani kim o? Kim o? Yani ben biliyorum ama ismini vermek istemeyen kanal konusu zaten şişe e, Merve'nin kim olduğunu anlattı. Şimdi ben bir Merve'yi arayayım arkadaşlar. E, arayayım. Arayayım bir, ama Merve'nin bir numarasını bulayım da ben. Öyle arayayım. O sırada Merve. Ama bir kere yaptım yanlışlıkla. Neyse biz devam edelim. Of ya. Tamam. Nedense çok sıkılıyor. Sana bir şeyler yapmak istiyor. Acaba ne yapsam ya? Acaba ne yapsam? Acaba bilmiyorum ya. Ne, ne yapsam ne? De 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 de. Abi bir saniye, kim oluyor bakayım? Bir var. Alıyor, bir var. Alıyor. Nerede? Ne yapıyorsun bir var? İyiyim, sen ne yapıyorsun ya? İyiyim, ne yapayım? Ne oldu? Muhabbet bir şey diyeceğim. Bütün eve gelsene ya. Biraz yeni yıkamasına ver. Hem bugün o sadece kemik olsak biliyor musun? Niye kemik ki? Sen güzel bir şey. Tamam, geliyorum. Tamam, kapatıyorum. Gel. Neyse. Ne, neyse gidelim bakalım. Bir yapı varsa. De nerede bir yapı varsa gelir.
Of, Merve de nerede kaldı abi? Şaka yapak dedik ama Merve de gelmiyor arkadaşlar yani. Bu gidişle var ya. Bizi yani çok bu şey yok baba. Bir kapı var. Bu var geldim. Ah tamam bu iyiyim ama iyiyim. Sonunda geldim nerede ya? Ne yapayım ben benim bir işim bir saniye bir bekler misin beni? Beklerim. Tabii. Tamam. Arkadaşlar şimdi e, bugün işte top bakıyor. Ben bilmiyorum. Ee, şimdi Merve babam şakası yapacağız. Çok eğlenceli çok. Ben bir babama geleyim hemen. Evet, burada şimdi bir sürpriz birden de çok korkak. Merve, sana bir sürprizim var. Ne? Sürpriz mi? Ne sürprizi? Bu geliyor. Bum! Pa! Pa! Bum! Ay baba baba korkarım baba. Aa, aa, imdat. Kork, korkarım baba kork. Kork. Arkadaşlar nerede anında korkutmaya başladık ya. İnanılmaz. Arkadaşlar bunun part ikisi de gelecek. Yani bu seri bu, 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 bu kadar part ikide yakında gelecek yani. Neyse. Öpüyorum sizi. Hadi bay bay. Bu mavi mavi de ver bu. Tamam. Tamam arkadaşlar şu seri bitti yani. Ee, zaten bunlar korktu falan ama bitti bir biraz. Bitti. O zaman bitirelim diyorum. İkincisi gelecek part iki. E, ben iki adım diyorum. Yarın iki video yapmayı düşünüyorum. Pazarda bir video, okunsun mu? Ama bu falan şey olur ya. Ama dediğim gibi iki video atarım. İki bölüm olabilir. Yok ya, bir o bölüm olabilir. Okunsun bir pazar atarım. O final yaparım. Herkese ben bu kadar bitiyorum. Bye bye. Hadi bye bye.